Diyanet Türkiye'de siyasi iktidarların her zaman sahibinin sesi ne dikkat kesilerek konuşan bir kurum olmuştur. Din siyasetin emrindedir ve onun takipçisidir. Başka türlü olma şansı da yoktur. Yapısal özelliği bunu gerektiriyor zaten. Türkiye'de laik, seküler bir devlet düzeninin, toplum düzeninin tercih edilmesine rağmen neden Diyanet kurumu ihdas edildi diye sorulabilir. Yani bir paradoksal bir durum var. Harp hiledir hadisi. Yani bu vicdan temizlemede en sık kullanılan ve en etkili sonuç alınan deterjan gibi görünüyor bana, öyle geliyor. Ben din ile şeriatı hiçbir zaman aynı görmedim. Bak o cizye hukukunu belki Trump'ın Amerika'sı, belki Putin'in Rusya'sı uygulayabilir. Köleliği kaldırma yönündeki adımlar keşke bu topraklardan atılsaydı. Bana değmeyen yılan bin yaşasıncı bir şeriatçılık var bizimkilerde.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk programımızda İslam'da kadını konuşmuştuk ve yoğun ilgi görmüştü. Bu ikinci programda da geleneksel İslam'ın kritiği ekseninde konuşmak için sizi ağırlıyoruz. Şimdi girişte ön sözde aslında diyorsunuz ki nasıl abdest alınacağına vesaireye dair Diyanet İşleri Başkanlığı ya da ulemalar açıklama yapıyor ama adaletsizlikle ilgili, hukuksuzlukla ilgili onlardan bir açıklama göremiyoruz. Aslında siz bunu her röportajınızda, her söyleşinizde dile getiriyorsunuz. Bu artık kurumsallaşmış bir hal mi aldı yoksa geriye dönebilir, tersine dönebilir bir durumda mı şu anda?
Türkiye'nin siyasi yapısı iktidarların dünya görüşü değişse bile Diyanetle ilişkisi dikkate alındığında Diyanet'in o bahsini ettiğiniz toplumun ve bireyin yapısal ahlaki sorunlarına, hukuki sorunlarına, yani hak, hukuk, adalet noktasındaki problemlerine Diyanet üzerinden müdahale etme imkanı en azından benim bildiğim Türkiye'deki Diyanet siyaset ilişkisi. Ama burada siyaset derken muhalefet siyaseti değil, iktidar siyaseti ilişkisi dikkate alındığında pek mümkün değil. Diyanet Türkiye'de siyasi iktidarların her zaman sahibinin sesi ne dikkat kesilerek konuşan bir kurum olmuştur. Zaman zaman siyasi iktidarların belki siyasi ve ahlaki hassasiyetleri, bazen de gerçekten dinin bizatihi kendisine hürmetleri ve otonomisinin korunması gerektiğine dair hassasiyetleri nedeniyle Diyaneti belki kenarda kendi özerkliği içerisinde ve din alanı ile ilgili meseleleri konuş şeklinde bir görece bağımsızlık tanımıştır ama özellikle siyasal İslamcılığın toplum nazarındaki söylem gücünü büyük ölçüde dini değerler ve kavramlardan devşirdiğini ve bunu sürekli bir politika olarak takip ettiğini dikkate aldığımızda Diyanet'in sürekli yedeğinde tutması ve o kendi politikalarının lehine sürekli istihdama, hizmete koşturması dikkate alındığında Diyanet'in Türkiye'de rahatsızlık yaratan politikalar hakkında da konuşmak söz konusu olduğunda neredeyse muhal, yani imkansız denebilecek bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Çünkü öteden beri zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet ve Diyanet arasındaki ilişkisi Osmanlı'dan beri gelen Bizantinist bir ilişkidir. Bizantinist ilişkide belirleyen, tayin eden, yönlendiren, sevk ve idare eden merci ve kudret iktidardır, ümeradır. Ulema da o ümeranın hizmetinde ve emrinde çalışan bir, nasıl söyleyeyim, memurin mesabesinde ya da hüviyetindedir. Yani Osmanlı'dan örnek verirsek, Sultan ferman buyurur, Şeyhülislam da onun fetvasını üretir. Şimdi değişen bir şey yok.
Din siyaset takip eder yani.
Din siyaseti takip eder. Yani resmi düzeyde böyledir. Din siyasetin emrindedir ve onun takipçisidir. Başka türlü olma şansı da yoktur. Yapısal özelliği bunu gerektiriyor zaten. Türkiye'de laik, seküler bir devlet düzeninin, toplum düzeninin tercih edilmesine rağmen neden Diyanet Kurumu ihdas edildi diye sorulabilir. Yani bir paradoksal bir durum var. Kanımca bunun iki tane sebebi var. Bir, toplumun gerçekliğine bakıyorsunuz. Bu toplumun dinle bağını koparma imkanı ve ihtimali yok. Yani bu topluma diyelim ki 19. yüzyılın Batı Avrupa'sında yaygın olan naturalizm, pozitivizm, rasyonalizm gibi düşünce akımlarını Tüm topluma endokrine ederek toplumu böyle bir aydınlanmadan geçirmek, dolayısıyla dinle ilişkisini kesmek mümkün olmadığına göre bu toplumun bir şekilde bu dinle ilişkisi olacak mı? Peki en azından bu dinle ilişkisini devletin gözetiminde, denetiminde ve onun belirlediği sınırlar içerisinde resmi bir din söylemi dahilinde tutmak, en azından kontrol altında olmasını sağlamak, bu bir devlet politikasıydı. O gün öyleydi. O gün seküler bir bakış açısıyla Diyanet iş gördürülüyordu. Bugün siyasal İslamcı bir kadro tarafından iktidar temsil edildiği için Diyanet şimdi sahibinin sesine göre konuşuyor ama bu sefer sahibi değiştiği için bu sefer de böyle konuşuyor. Diyanet'in bu kaderinde var. Yani Diyanet'in başka türlü olma şansı yok. Bu düzende, yani laik düzen ve Diyanet ilişkisi bu şekilde paradoksal bir şekilde gittiği sürece bunun en iyi optimal düzenlemesi şöyle olabilir. Politik alana dair Diyanet'in başındaki kişi ve altındaki bütün memurin tabakası zerre kadar söylem üretmez, girmez. Daha çok insanların hani tasavvuf geleneğindeki gibi bireysel, ahlaki, insani zaaflarını ve noksanlarını tamamla yönünde bir tür nasihatçı gibi konuşursa belki en ideal Diyanet öyle olabilir. Evet, başka türlü olma şansı yok hocam.
Hocam şöyle bir tartışma da var hocam. Sahibinin sesi dediniz. O sahibinin sesi ya da sahibinin sesini taşıyan insanlar bir hata yaptıklarında da aslında bu diş mihrak retoriğinde gördüğümüz gibi farklı İslami yaklaşımlara veya tarikatlara da ihale ediliyor suç ve belki adaletsizlik, belki onların tırnak içerisinde günah olarak tasavvur ettiği şeyler. Mesela harp hiledir hikayesiyle alakalı bunu FETÖ'cüler getirdi diyor kimi AKP'liler.
Hı hı.
Böyle mi sizce?
Yok, harp hiledir şeyi, bir iktidar kavganız varsa ve konumlandığınız yeri dini anlamda tanımlayıp hak konumda bulunduğunuza inanmışsanız ya da kendinizi öyle inandırmışsanız, ben hakikatin yanındayım, hakkın yanındayım. Eminim ki Allah da benim bu yaptığımı onaylayacaktır, razı olacaktır'a dair vicdanen kendinizi ikna etmişseniz, karşı tarafa alt etme, karşı tarafla başlattığınız her mücadeleye bir hak uğruna yapılan bir kutsallık anlamı yüklersiniz ve o hadisi de getirip tam onun ortasına oturtup orada yapacağınız her türlü gayri nizami atraksiyonu, fiili, eylemi veyahut nasıl söyleyeyim daha amiyane tabirle her türlü bel altı vuruşu harp hiledir düsturunun altına rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Bence bu siyasi kavgalarda vicdani rahatsızlık yaratacak eylemlerin vicdandan temizlenmesi için en güçlü deterjan galiba harp hiledir hadisi. Yani bu vicdan temizlemede en sık kullanılan ve en etkili sonuç alınan deterjan gibi görünüyor bana, öyle geliyor üstad.
Peki toplumsal ahlaksızlığı ve adaletsizliği temizlemek için de en büyük deterjan şeriat diyenler de var. Ama siz din ile şeriat aynı şey değildir diyorsunuz.
Ben din ile şeriatı hiçbir zaman aynı görmedim üstadım. Ben din ile şeriatı, yani bu seküler devlet yapısı üzerinden hani teşbihte hata olmasın, mevzu biraz daha iyi anlaşılsın diye şöyle bir örnekleme yapabilirim. Anayasal çerçeve ve anayasa metnini din kabul edersek, hatta anayasanın ilk 4 değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez çerçevesini din sayarsak, benzetme için söylüyorum. Şeriat da bu anayasal düzenin içerisinde herhangi bir siyasi iktidarın döneminde yürütmenin meclis marifetiyle güncel problemlere, sorunlara, kamunun problemlerini çözmek için meclisten ürettiği, çıkardığı yasalara benzetilebilir. Yasalar toplumun değişken, dinamik, güncel, aktüel problemlerini çözmek için konulur. Ama o yasa bugünkü reel düzlemde hesaplanır, tasarlanır, planlanır, kurgulanır. Ama bu reel düzlemin bazen o yasayla sorunu çözdüğü görülebilir. Yarın dinamikler başka bir yere evrilir. O yasanız işlevsiz kalabilir. Yasaya güncelleme yaparsınız. Doğru mu?
Diyalektik bir süreç aslında.
Evet, diyalektik bir süreç. Mesela bugün çok ağır, en ağır trafik ihlallerini, suçlarını parasal cezayla cezalandıracağınıza dair bir yasa getirirsiniz. Şu suç trafikte bu kadar meblağdır dediniz, değil mi? Enflasyonist bir ortamda yaşıyorsak bu ceza 1,5 sene sonra hiçbir caydırıcı işlev görmez. Yeniden şeriat böyledir. Şeriat toplumun değişken ve dinamik sorunlarıyla ilgilenen bir alandır. Din ise diyalektikten Toplumsal dinamizminden, toplumun dinamiklerinden, hayatın akışkanlığından bağımsız olarak zamanın ve mekanın üstünde ya da tarih üstü denebilecek değişmez normlar ve değerlerdir. Dinde değişmez norm ve değer nedir derseniz temel inanç ilkeleridir. Yani Tanrı'ya Hazreti Muhammed döneminde birdir diye inanıyorduk. Orta Çağ devirdik, aydınlanma geldi, ikiye çıktı diyemezsiniz. Tanrı birse birdir, bu değişmez. Ama mesela İslam hukukunda Kur'an-ı Kerim'in belki de en son nazil olan ayetlerinin açık hükmüyle formüle edilen savaş hukuku, devletler arası savaş hukuku ve buna bağlı olarak zimmi hukuku, yani gayrimüslim azınlık hukuku ve cizye hukuku bizzat İslam hukukunda Tövbe suresinin 29. ayetinin ki en son inen ayetlerden biri olduğu söylenir. Burada gayrimüslim derken Hristiyan ve Yahudi dinine mensup herhangi bir ülkeyi düşünün. Bulgaristan, Yunanistan, bunlarla savaş yaptığınızda bunlara uygulayacağınız hukuk cizye hukukudur. Bunların tebaasını kendi vatanınızda zimmi statüsünde yaşatırsınız. Uygulayın şimdi bakayım. Bugünkü düzlemde uygulayın. Evet, siz orta çağlarda bir imparatorluk şemsiyesi altındayken ve daha çok tarihi yazan konumundayken bu hukuku uyguluyordunuz. Bak dünyanın dinamikleri, güç dengeleri değişti. Bak o cizye hukukunu belki Trump'ın Amerika'sı, belki Putin'in Rusya'sı uygulayabilir. Ama bugün senin bulunduğun durum o hukuku uygulamaya müsait değil. Ama bakın hala Allah'ın bir olduğu, yalanın ahlaksızlık olduğu, hırsızlığın suç olduğu hala sabittir. Hala her insan tarafından içselleştirilebilir, yaşanabilir, değil mi? Neyin din olduğu, neyin hukuk ve şeriat olduğu anlaşıldı mı? Çok basit hocam.
Kölelik bölümü de aslında sizin kitabınız.
Kölelik de böyle bir şey yani. Ve üzüntüm şudur, köleliğin insanlık onuruna bir saldırı, saygısızlık olduğunu hani merhamet dini, şefkat dini diye tanımlanan İslam'dan ve Müslümanlardan beklerdim. Dünya tarihinde resmi ve fiili olarak köleliği kaldırma yönündeki adımlar keşke bu topraklardan atılsaydı.
Ama Amerika'dan atıldı. Ama yani kısacası Batı'dan atıldı. Hocam 1961'e kadar uzanan bir hikayesi var burada köleliğin ya. 61 Anayasasına kadar ucu değen veya Bakanlar Kurulu kararına kadar gelen. Yani şurada 19. yüzyılın sonlarında, 20. yüzyılın başlarında Üsküdar'larda yok şurada hani avrat pazarı dediğimiz yerlerde köle ticareti yapılıyor. Gidin Üsküdar Belediyesi'nin birkaç sene önce yaptığı sempozyumlarda bakın yani 17. yüzyıl Üsküdar'ında köle pazarındaki kölelerin peşin ve taksitli satışları kaç liraymış diye listelere bakın hocam. Boyu, posu, dişi. Evet. Bu üzücü bir şey yani.
Şöyle bir karşı argüman var.
Evet.
Evet, şöyle bir karşı argüman var hocam. O konuyla ilgili görüşlerinizi de merak ediyorum.
Hı hı.
Osmanlı'da veya bu topraklardaki kölelik Amerika'daki gibi yoğun emek sarf etmesi için satın alınan bir insandan ziyade biraz daha sanki böyle şefkat şemsiyesi altında yürüyormuş gibi kimi yorumlar da var mesela.
Hocam bak ben şimdi var ya ağır konuşurum. Şimdi gaitanın yaşı mı makbul, kurusu mu makbul diye böyle bir analiz yapılmaz hocam. Gaita gaitadır. Gaitayı anladın yani tıp dilinde, evet. Ya benim çocuğum benden köle doğuyor. Ya bana ne demek ya, bir insan doğuştan sen statün köle olarak doğdun. Başka bir vasıfta olamazsın. Yani sen hiçbir zaman hür insanın çocuğu muamelesi görmeyeceksin. Ha biz Amerikalılar gibi itmedik, kalkmadık, çiğnemedik, ezmedik. Efendim kunta kinte haline getirmedik. Biz sana evladım, yavrucuğum dedik. Evimizde, soframızda yer verdik. Ama sen kölesin. Kızını verir misin? Veremem. Bak peygamberin azat ettiği kölesini halasının kızı Zeynep taşıyamadı. Ayet indi evlenin diye. Hani mırın kırın ettiğinde bak Allah evlenin dediyse bak sizin evlenmiyorum deme hakkınız yoktur diye. Şimdi bak Arapçası ve ma kâne li müminin ve la müminetin diye başlayan ayet yürümedi. Demek ki olmuyor. Köle bu, köle. Ve bizim İslam geleneğinde Nisa suresinin 25. ayetinde der ki maddi olarak hür bir hanımefendiyle evlenecek bir kudretiniz yoksa, yani o masrafı karşılayacak. O masraf da büyük ölçüde mihir. Başlık parası diyebilirsiniz kabaca. Elinizin altındaki cariyelerle, mümin cariyelerle evlenin.
Mesela onlar bir suç işlerlerse, cinsel bir suç, aldatma, ihanet, onlara vereceğiniz ceza hür kadınlara vereceğiniz cezanın yarısı olsun. Bakar mısınız ya? Bu ayetin yorumunun altında peygamberin arkadaşlarından gelen ifadeleri söyleyebilir miyim? Ha zina ettin, ha bir cariyeyle evlendin. Yani ha bir eve fahişe getirdin, ha cariye. Ya bu bakış açısı ya. Bir yüzyıllara dayanan putperestlik, pagan inancını radikal bir yaklaşımla zerre kadar taviz vermeden kökünden sökmeye yönelik bir söylemin var da bir toplumsal yapıdaki köleliği neden böyle bir radikal tavırla çözmeye veya o kurumu ortadan kaldırmaya yanaşmadın? Ayrıca neden Mekke döneminde fekkü rakabeh derken kölelere özgürlük gibi gayet sol devrimci bir söylem kurarken Medine'ye gelince neden sağcı, muhafazakar, ıslahatçı bir yola girdik? Bunlar şey üstadım, muhalefet iktidar söylemleri arasındaki farkı anlarsan burayı da anlarsın hocam. Yani sürekli bir savunma hattında kalıp da o öyle değildi de bu böyle değildiyle gitmez bu iş hocam. Kur'an köleliği kaldırın demiyor ki. Kur'an köleliği tanıyor. Sen bu örnekleri veriyorsan bunlar sürsün gitsin mi demek istiyorsun ya? Bakar mısın adam yani şecaat arz ederken merdi Kıpti sirkatin söylermiş. Adam bunu savunayım derken Kur'an köleliği kaldırın deseydin bu zulmü de kaldırın anlardım. Kur'an onaylıyor, benim sıkıntım o. Sen bugün de bak bin türlü kölelik var, varyantı var derken helal olsun o zaman, bak Kur'an'ımız da zaten onaylıyor. Sıkıntı yok mu dememiz lazım. Veya bu ayetleri biz köleliğin bugün bir şekilde daha kaba şeklinin uygulandığı hala bilmiyorum, Afrika'nın bir yerlerinde kolonilerde vardır belki hala. Oralara gidip oralarda mı uygulayalım yani? Neden şöyle düşünmüyorsun? Yani eşini köle yapar mıydın? Kızını köle statüsüne geçirir miydin? Peki bir başka insan evladının çocuğu köle olarak doğuyor. Köle oğlu köle olarak hayata devam ediyor. Niye bu kölelik var? Kalksın niye demiyorsun? Ya bir kitapta tarihsel bir durumun, bir vakanın Tanıklığı olarak yer alan ifadeleri olduğu gibi üstüne değeri yükleyip köle diyorsa vardır bir hikmeti deyip köreltiyor zihnini de hala Kur'an'da kölelik varsa işte olması lazım yani çok da savunamıyor mahcup da ama bizim kölelerimiz daha iyiydi diyor. Ya şunu diyemiyor ya zihin. Ya kölelik ne demek ya? Bu ayıp ya. Bunu dillendirmek bile günahtır ya. Demiyor. Empati de kurmuyor. Ben olsam, çocuğum köle de olsa, ailem köle statüsünde bir aile olsa ister miyim diye bunu da kurmuyor ya üstadım. Bunu aynen bu ikiyüzlülüğü biz şeyde de görüyoruz. Bana değmeyen yılan bin yaşasıncı bir şeriatçılık var bizimkilerde. Çok eşlilik. Alırız. Kur'an buna ruhsat vermiş. Neden olmasın? Peki. Boğaziçi mezunu olmuş. Yurt dışında gitmiş Harvard'da veya Kolombiya'da lisansüstü yapmış. Kızına ben gelsem dördüncü eşim olarak talip ol. Verir misin? Vermez. Sen verdin hadi. Sen şeriatçısın. Kızın kim gider ya birine dördüncü eş olarak? Peki geçer. Kimin kızı gidiyor o zaman? Kimin kızı gitmeli? Bizimki gitmesin de başkasının, yani Kur'an geçerli ama bizim evde geçerli değil hocam. Bizim kız dursun, kariyerini tamamlasın. Bu başkasının kızı dördüncü eşi olsun. Böyle bir ikiyüzlü çifte standartçı, sadece retoriğini yaptıkları ama hayatın kendisini modernitenin bütün imkanlarını mahsederek eme eme yaşadıkları böyle iki yüzlü çifte standartçı bir şeriatçılık hakimdir bugün toplumda hocam.